Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Total Football'da yeni Season Pass geldi arkadaşlar ve bu sezonda kış sezonu oyuncuları geldi arkadaşlar Season Pass'ta. Zaten bildirim ekranında da oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Geçenlerde ben listeyi paylaşmıştım arkadaşlar Discord hesabımda. Yani kış sezondaki bütün oyuncular arkadaşlar bizim şu anda Discord hesabımızda var. Discord hesabımıza ulaşmak için arkadaşlar, oyuncuları görmek için aşağıdaki açıklama bölümündeki Discord linkine tıklayarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim sezon biletine. Hocam sezon biletinde bu sezon neler var arkadaşlar? Bunları inceleyeceğiz. Hangi oyuncu alınır, hangi oyuncu alınmaz onlara bakacağız. Paramızı nasıl kullanmamız gerektiğini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi seçkin bilet al dediğimizde arkadaşlar bu sezon bize totalde ne verecek onu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz ekranda 4 tane 83 artı kazanacağız. 750 voucher puanı kazanacağız. 15 tane kırmızı karttan kazanacağız. 2650 kontrat alacağız. 1-4 yıldızdan 19 tane 1 milyon 180 bin euro kazanacağız. Tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı da önemli. Yani aslında biz totalde 3350 sözleşme kontratı kazanacağız. Ve para olarak da 1 milyon 700 bin euro falan kazanacağız ortalama. Ve 850 voucher puanı kazanacağız arkadaşlar. Yani Season Pass market, pardon düzeltiyorum, mağaza puanı kazanacağız. Yani yükselen yıldız bileti seviyesi gerçekten de çok bir ödül vermiyor görmüş olduğunuz gibi. İlla ki seçkin bileti almanız gerekiyor arkadaşlar. 999 TF'yi alabiliyorsunuz ve biliyorsunuz ki şu anda oyunda bir yükleme avantajı var arkadaşlar. Şu an bende gözükmüyor ben aldığım için ama siz eğer gidip 81 TL'ye 990 TF alırsanız size bunun iki katı olan 1800 küsür TF veriyor. O da sizi 2 ay götürecek. Neredeyse 2 aylık size arkadaşlar imkan sağlıyor. Şimdi bizim hemen ilk seviyeden sezon kuponundan 35 tane ve 83 siyah karttan bir tane verdi arkadaşlar. Bu ödülleri aldık. Bu 83 artı karttan kış sezonu kartlarından bu paketlerden açacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoya saklıyorum içerik olsun diye. Bundan sonraki günkü videoyu da izlerseniz bu içeriklere de ulaşacaksınız. Şimdi biz mağazadan bu oyuncuları inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani bu oyuncular alınır mı? Kadroya konulur mu? Mesela ben geçen sezon Camavinga'yı almamıştım arkadaşlar. Buradan Season Pass'ten Camavinga'yı satın almamıştım. Hani muhtemelen kullanmam etmem diye. Aslında bir miktar pişmanlığını yaşadım mı? Yaşadım. Yani özellikle Real Madrid'li orta sahalar kullanacaksanız arkadaşlar bir nebze olsun sizi götürebilecek kapasitede oyuncular. Yani defansif orta saha rolü gören bir oyuncu arkadaşlar. Hızına hızlanmasına artık Rodri'den sonra özellikle çok takılmıyorum. Camavinga bu açılardan Real Madrid için siz daha iyi bir oyuncu denk getirene kadar, bulana kadar kullanabileceğiniz bir oyuncu. Bence almak mantıklı. Eğer Real Madrid kuruyorsanız. Mkhitaryan'a bakıyoruz. Mkhitaryan biliyorsunuz arkadaşlar kış sezonundaki oyuncuların bir özelliği 90 oluyor. Mkhitaryan'ın pası 90 arkadaşlar. Uzun pası, kısa pası 90. Yani pasın orta sahadaki önemini hepimiz az çok biliyoruz. Aslında Total Football şöyle bir oyun arkadaşlar. Yani bir orta saha kuruyorsunuz. 4-5 farklı stilde orta saha kurabilirsiniz. Hani oyun tarzınıza göre. İlla ki bir yerden ödün verirken bir yerden kazanıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl? Abi siz driblingi, pası yüksek, hızı yüksek bir orta saha kurduğunuzda arkadaşlar hani ileriye yönelik oyunu kurarken çok rahat ediyorsunuz. Mesela Mkhitaryan tamamen ofansif yönlü bir oyuncu arkadaşlar. Defansif olarak sıfır bir oyuncu. Mkhitaryan'ı koyuyorsan zaten ofansif orta saha olmasından da belli de. Mkhitaryan arkadaşlar kadroya koyuyorsanız, tamam mı? Gerçekten bu oyuncuyu kullanmanız lazım. Ofansif olarak kullanmanız lazım. Yani siz 3 orta saha oynuyorsanız sizin orta saha sayınız aslında defansif anlamda çift yönlü açısından 2'ye düşüyor. Öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu biraz da ofansif bir oyuncu düşünmeniz lazım. Mkhitaryan'ı bir forvet gibi düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aslında baktığınızda gayet güzel bir kart. Driblingi yüksek, top kontrolü yüksek, pası yüksek arkadaşlar. Hızı falan da çok iyi, fena değil. Dayanıklılığı biraz sınıfta kalıyor fiziksel mücadelesiyle ama zaten top dağıtacak, top verecek bir oyuncu Mkhitaryan. Yani kendisini neyse siyasi şeylere girmeyeyim. Kendisini bazı sebeplerden dolayı sevmem ama yine de bu bir oyun. Bu da bir kart. Çok da düşünmemek lazım böyle şeyleri ister istemez. Ben hiç sevmedim de hani <laughs> en azından oyun diye arkadaşlar düşünmüyorum yani. Ofansif farkındalığı dediğim gibi fena olmayan, bitiriciliği, şut gücü. Yani iyi bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten iyi bir oyuncu. Ve Inter'de bu sene kurulabilir bir kadro yapısına sahip. Yani Inter'den 8 tane 7 tane oyuncuyu kadronuzda bulundurabilirsiniz arkadaşlar bir şekilde. İşte kalecisini alırsınız. Sağ beki biliyorsunuz Inter'in iyi. Stoperlerinden bir tanesini çekersiniz 3. Orta sahada Hakan var 4. Mkhitaryan var 5. Santrafor'da Lautaro'yu kullanırsınız 6. Bir orta sahalar daha vardı. Barella 7. 4. seviye, 3. 4. seviye arkadaşlar takım kurabilirsiniz. Mkhitaryan'ı ben bile alabilirim. Yani açıkçası onu söyleyeyim. Mkhitaryan'ı alabilirim arkadaşlar. Mkhitaryan aklımda var. Zaten görüyorsunuz yani ben bu sezon arkadaşlar şuradan ödüller bölümünden aslında görmüştük. 700-800 civarı voucher puanı gelecekti. Ben hep buna voucher puan diyorum. İngilizcesine alışmışım. Yani iki tane oyuncu çekebiliyorum ben buradan kış sezonundan. Muhtemelen Nunez aldıktan sonra iki tane oyuncu çekeceğim arkadaşlar. Duruma göre. Calabria'ya bakalım. Calabria nasıl bir oyuncu inceleyelim arkadaşlar. Calabria bek olarak Defansını yüksek yapmışlar bu oyuncunun, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Top kazanması 90, defansif farkındalığı 90. Dayanıklılığı ben bekte çok önemsiyorum arkadaşlar. Fiziksel mücadeleyi de aynı şekilde biraz rakibi yıkması gerektiğine inanırım. Bu açıdan biraz sınıfta kalıyor. Benim kullanacağım bekin 90-95 arası bir dayanıklılığı olması lazım. Ama hızı, defansif özellikleri falan güzel oyuncu. Yani Inter kullanıyorsanız alınabilir ama yani bir Mkhitaryan kadar tavsiye eder miyim? Etmem arkadaşlar. Yani bu ortalama bir kart bana göre. Inter kullanan bir adamın alması gereken bir kart. Bu karta gelene kadar para verirsiniz, para bulursunuz. Onu söyleyeyim arkadaşlar size. Onun haricinde Abraham arkadaşlar. Abraham fizik olarak 90'lık bir oyuncu. Çok garip bir oyuncu. Bana çok garip geldi yani Abraham. Roma'nın oyuncusu, forveti. Fizik olarak zıplama, dayanıklılık, fiziksel mücadele 90. Çok güzel. Kafayı vur, golü at bir oyuncu. Görüyorsunuz. Kafa vuruş 86, ofansif farkındalık 81. Hani hız olarak da fena değil bu arada. Yani 84 90 yaparsınız. Biraz ayakta kalır gider yani. Dribbling falan da işte ayakta top tutabilecek kadar var. Ama hocam falso, şut gücü ve bitiriciliği çok kötü. Yani Abraham nasıl bir oyuncu biliyor musunuz arkadaşlar? Kısaca. Abraham ceza sahası içinde topu şişir, kafayı vurdur, gol at oyuncusu yani. Abraham öyle bir oyuncu yapmışlar. Ama şu üç oyuncudan arkadaşlar hani ikisini alacaksam bu sezon hani Calabria yerine Abraham'ı tercih ederim. Kafa vuruşlarını değerlendirmek için, fiziğini değerlendirmek için. Bir de Mkhitaryan alırım. Öncelikle Mkhitaryan'ı alırım arkadaşlar. Pulisic'i zaten geçen sezondan söylemiştim. Pulisic'i sevmiyorum. Tercih etmiyorum bu oyuncuyu. Kendisi çok zayıf oyuncu. Fiziksel olarak çok zayıf bir oyuncu arkadaşlar. Driblingi falan iyi, güzel. Tabii ki bazı özellikleri iyi olacak, şey olacak ama hani hızı hızlanması iyi ama hani şut açısından da çok besleyici bir oyuncu değil. O yüzden ben bu oyuncuyu sevmiyorum yani. Pulisic'i sevmiyorum arkadaşlar. Ama hani illa ki Chelsea kullanan varsa Chelsea sol kanat kim var arkadaşlar? Alıp kullanacaksınız. Yani Chelsea kullanan var mıdır bilmiyorum ama. Ha, bu şekilde arkadaşlar ben şimdi buradan hocam yapacağım işlem şu benim. Darwin Nunez'i çekmek arkadaşlar. Biliyorsunuz efsaneler ötesi bir kart. Bu karta hayranım arkadaşlar. Saf kartıyla 94 hızlanması olan, fiziği 86 olan ortalaması, 89 zıplama, 85 dayanıklılık, 84 fiziksel mücadele. Hocam 87 ofansif farkındalığı var, 87 şut gücü, 85 bitiricilik, 84 kafa vuruşu. Yani ya gerekli ne varsa var adamda yani. Olması gereken her şey var. Anladın mı? Mesela defansif özellikler zayıf. Yok. Atıyorum pas çok önemli değil benim için. Yok. Falso'ya da ben çok kullanmadığım için, falso şut çekmediğim için önemsemiyorum. Ama da önemli değil. Hani adam kanatta bile yeşil oynayabilen bir oyuncu. Kanata koysan oynar.
Season Pass kartı bizde zaten var biliyorsunuz. O yüzden hocam Darwin Nunez kesinlikle çekmek istiyordum ve Darwin Nunez'i arkadaşlar takıma katıyorum. Season Pass'te en çok beklediğim oyuncuydu. 5 sezon üst üste gelse, 800 voucher puanıyla gelse yine alırım arkadaşlar. Yine biriktirir alırım. Yani Nunez'i dibine kadar yükseltirim. TF etkinliğiyle gelse de sömürürüm. Öyle bir oyuncu yani. Affetmem, kaçırmam arkadaşlar. Burada arkadaşlar başka almamız gereken ne var derseniz Euro pahalı. 20 voucher puanına bu 30 bin euro kesinlikle çok pahalı. 450 voucher puanına siyah kart hocam inanılmaz pahalı. Dehşet pahalı. Emojileri çok gereksiz buluyorum. Yükseltme geliştirme kartı ki 200'e çok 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 pahalı. Bu 50'ye çok pahalı. Bunlara sakın para vermeyin arkadaşlar. Yani şunları bulursunuz arkadaşlar. Çıkartırsınız bir şekilde. Euro'yu da bulursunuz. Biliyorum Euro sıkıntınız var. Zamanla oluyor. Zamanla aşılıyor. Kanalda Euro kasma taktikleri var biliyorsunuz. İzlersiniz, bakarsınız arkadaşlar. Ama hani yani şunları hafta sonu etkinliklerinden, diğer arena etkinliklerinden oradan buradan bulursunuz ama arkadaşlar yani şu oyuncuları bulamazsınız. Bir de burada arkadaşlar hücum taktiği paketini görüyorsunuz. Eğer siz atıyorum arkadaşlar 4-3-3 sağ sol açık kanatlı bir taktik kullanıyorsanız, tamam, atıyorum 4-3'te sağ kanat sol kanat kullanıyorsanız, kanat rotasyonu kullanırsanız arkadaşlar kanat oyuncunuz diğer rakibin bek oyuncusunu kenar hatlara çeker ve burada orta sahanız ve forvetiniz arkadaşlar, tamam mı? Onların boşalttığı alana koşu yapar. Kanat rotasyonu bu şekilde kullanılabilir. Benim de kullanabileceğim taktiklerden bir tanesi kanat rotasyonu ki bende vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Çok kullanmıyorum şu an. Hani 3 forvet oynadığım için ben. Tik tak arkadaşlar. Tik taka yani çok top çeviren arkadaşların kullanacağı bir oyun. Kontra kullanıyorum ben, kullanmıyorum. Gizli forvet hocam. Forvet geriye yaslanıyor. Kanatları açık alan bırakıyor. Onlar arkaya sarkıyorlar. Kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu böyle sadece kanatlı takımların kullanabileceği arkadaşlar taktiklerden. Ortalı oyun. Bak bu ortalı oyun çok işinize yarar arkadaşlar. Tamam mı? Ortalı oyun taktiğini seçerseniz, tamam mı? Gidip de Abraham'ı alırsanız arkadaşlar Abraham'a güzel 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 şişirebilirsiniz. Yani ben buradan bu sezon arkadaşlar ortalı oyunu alıp bu taktikle bir video çekmeyi denemeyi düşünüyorum yani. Bu değerlendirilebilir bir şey benim için. Şimdi hocam video bayağı uzun oldu. Detaylıca konuştuk. Bilmiyorum. Belki bu bilgilere ihtiyacı olan vardır, yoktur. Ben sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kendi tecrübelerimi, düşüncelerimi. Şimdi Nunez yükselteceğiz arkadaşlar. Nunez'imiz elimizde bir tane elhamdülillah var şu anda. <laughs> O yüzden 101'den 104 overall'a çıkacak. Bu arada arkadaşlar konusu gelmişken bundan da kesinlikle size bahsetmek istiyorum. Bakın Bazen diyor ki arkadaşlar hani kırmızı kartı 120 yaptım. İşte atıyorum 120 Nunez yaptım kırmızı kartla. Sen de siyah 101 Nunez var. İlla ki aramızda fark olacak. Olmuyor işte arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bakın şu anda siz, tamam mı? 4 yetenek puanı veriyorsunuz. 4 yetenek puanı veriyorsunuz, tamam mı? Yani mesela gittim ben şuta 1 verdim. Atıyorum. Ondan sonra pasa 1 verdim. Hücuma, fiziğe 1 verdim. Arkadaşlar bunların hepsi birer puan arttığında sizce genel ortalama 101'den 104'e çıkar mı? Çıkmaz. Yani şu görsellik, yani aslına bakarsanız şu 101'in 104 olması, oyuncu geninin artması görsellik arkadaşlar. Bakın çok ciddi söylüyorum, buna takılmayın. Anladınız mı? Gidip de bana kırmızı Nunez yükselsek daha iyi olur demeyin. Ya da Rashford'da arkadaşlar yeni sezon siyah Rashford gelmiş. Gidip kırmızı Rashford yükseltiyorsunuz. Ben bunları zamanında çok denedim. Sizin gibi, sizler gibi. Olmuyor arkadaşlar. Önemli olan şu. Tamam mı? Oyuncuları karşılaştırın abi. Oradan belli olur zaten. Bak 110 Vlahovic yapmışım. Tamam mı? Arkadaşlar saf kartı 84. Bak bunun da saf kartı Nunez'in 85 değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam az önce gördük. 85 olması lazım. Yine bakayım da emin olayım arkadaşlar. Aralarında bir overall fark var, tamam mı? Şimdi illaki Nunez ve Vlahovic arasında kalite farkı var. Ama diyeceksiniz ki sen Nunez'i 101 yapmışsın. Vlahovic'i 110 yapmışsın. İlla ki Vlahovic çok farklı bir şekilde iyi bundan diyeceksin, değil mi? Başlangıç geni demeyelim. Değil işte arkadaşlar, bakın. Bu adam 101'lik. Bu adam 110'luk. Bu adama 2 yıldız basmışım. Bu adamı 5 yıldız yapmışım. Sonra 1 yıldız gümüş yapmışım. Bu adama 6 yıldız basmışım ben. Totalde, tamam mı? Falsosu sadece Nunez'in bir fazla. Bitiriciklerini aynı seviyeye anca getirebilmişim Vlahovic'te. Tamam mı? Falsoyu hocam 81 yapabilmişim. Şimdi burada şu da önemli tabii ki arkadaşlar. Bak bunun da değerini görüyorsunuz. Vlahovic 40 seviye. Nunez 51 seviye. Vlahovic'i 40'tan 50. seviyeye çıkartırken siz normalde her bir yıldızda 4 yetenek puanı verebiliyorsunuz ya arkadaşlar. 4 yetenek puanı verebiliyorsunuz. İşte normalde Vlahovic'i de Nunez'i çekerken, yani 40'a 50 level yaparken nereden baksanız arkadaşlar o seviye artışında, yani şuradan göstereyim ben size arkadaşlar. Anlatmak istediğimi böyle anlatayım. Mesela buradan diyelim ki siyah kart, tamam mı? Onu siyah karta tümü seç diyemiyor muyuz? Kırmızı kart. Tümü diyelim. Otomatik seç yapalım. Bakın 40'tan 44. seviyeye çıktı arkadaşlar. Kaç birim puan geliyor bakın. 2, 4, 6, 8. Bakın 5 seviyede 8 birim puan geliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bunu 3 yıldız yapmak demek. 2 yıldızda bir 4 puan, bir yıldız, 3. yıldızda bir 4 puan da 8. Yani aslında sizin için önemli olan TP kartını, yani oyuncuyu yükseltmekten ziyade oyuncuya seviye basmak ilk raddede arkadaşlar çok daha etkili, çok daha avantajlı. Yani bunu anlamanız lazım. Geliştirme arkadaşlar artık bir oyuncunun seviyesini bayağı yükselttikten sonra oyuncuya ekstra takviye sağlamak için geliştirme yaparsınız. Bir. İkincisini söylüyorum. Sürekli konu atlıyorum farkındayım ama hani bir şeyler paylaşmak istiyorum sizle. İkincisi de şu arkadaşlar.
Bu overall'ın asıl önemli olduğu noktalardan bir tanesi, ben bunu anlattım takım kombosuna, çok izlenmedi video. O yüzden hani bu videoyu izleyen arkadaşlar, o videoyu izlemeyen arkadaşlar en azından bilgi sahibi olsun diye. Bakın arkadaşlar, burada takım sinerjisi ayrıntıları var, tamam mı? Mesela benim Eder Militao'm artı 13 takıma katkı sağlamış. Yani takım sinerjisini arttırmış. Bak sinerji diye bir şey görüyor musun? Puan görüyor musunuz arkadaşlar? 44 puanım var. Sadece 13'ü Eder Militao'dan geliyor. Neden? Tamamen burada görmüş olduğunuz gücünden dolayı arkadaşlar. 111 güç. Tamam mı? Bunun hocam nereden gösterebilirim ben size? Bakın arkadaşlar. Bakın. Şurada 110 ile 119 arası olursa bir oyuncunuz eğer artı 11 uyum verir. 120 ile 129 arasında olursa artı 13 uyum. 130 ile 139 arasında olursa 15 uyum. 140 ile 149 arasında olursa 17 uyum veriyor. Bu uyum ne kadar, sinerji ne kadar artarsa size arkadaşlar verdiği bu temel etki ve maç etkisi arkadaşlar o kadar artar. Yani diyeceksiniz ki hani geliştirmeye gerek yok mu o zaman? Var. Var arkadaşlar, kombosu olan oyuncuları geliştirmeniz daha önemli. Ben ne kadar forvetleri 113, 127, 110 yapsam da aslında şuraları geliştirmek daha önemliydi. Ama iyi bir bitiriciye ihtiyacım olduğu için arkadaşlar ben bu oyuncuları bastım, yükselttim. Şimdi Vlahovic ile Nunez'i karşılaştıracağız dediğim gibi. Daha yükseltme yapmadım biliyorsunuz, yapacağım birazdan. Bakın görüyorsunuz, biri 110, biri 101. Ama bu 50 seviye, bu 40 seviye. Bir de bu bundan bir güç fazla yani saf kartında. Saf kartı incelerseniz zaten aradaki fark görürsünüz. Bak şutta, hücumda, fizikte, hızda, pasta, defansta, her şeyde Nunez daha iyi. Vlahovic'in tek iyi olduğu yer sadece bir puanlık farkla fiziksel mücadele. Biraz driblingi fazla Vlahovic'in. Bu açıdan ikisi farklı oyun tarzlarına sahip oyuncular olmuş oluyorlar aslında. Ama olsun. Genel anlamda Nunez baskın basıyor. Bakın sadece şut gücünü bir yükseltmiş. Bu 9 over'lık fark, tamam mı? Sadece fiziksel mücadelesini 2 arttırabilmiş ekstra olarak. Driblingi biraz daha artmış. Bu şekilde. Ha şimdi şu 89-87 dribbling de arkadaşlar. Bakın bu Vlahovic tarzı bir oyuncu için, bu güç, bu özelliklere sahip bir oyuncu için çok iyi. Yani ceza sahası içinde topu alıyor, sağa çekebilip vurabiliyor, sola çekebilip vurabiliyor. Aslında Nunez ve Vlahovic bir arada oynansa çok daha etkili olabilecek oyuncular. Yani tabii Van Persie Osimhen'i kesmek de kolay değil. Yedekten sokuyoruz, alıyoruz, ediyoruz falan. Yani şu anda Nunez tekrardan ilk 11'de yerini alacak arkadaşlar. Yükseltmeyle birlikte Vlahovic de yedeklerden girecek. Kesinlikle yedekler kullanması tavsiye ediyorum. Nunez'i basalım. 150 bin euroya geliştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 104'lük bir oyuncu oldu. 4 güç puanı vereceğim. Ben genellikle arkadaşlar çoğu özelliğimi atıyorum. Hızı 100'e çıkmış, bu seviye atlamasından dolayıdır. Ben 99'a bırakmışımdır. Şut gücünü 99 yapar bırakırım. Yani bunu 100 yaptıktan sonra gelişmiyor değil, yanlış anlamayın. Ben orada bırakıyorum. Farklı şeylere vermeyi tercih ediyorum arkadaşlar.
Mesela ofansif farkındalık benim için çok önemli arkadaşlar. Ofansif farkındalığa 1 vermeyi düşünüyorum. Fiziksel mücadeleyi 1 arttırmayı düşünüyorum. Bitiriciliği de 1 arttırmayı düşünüyorum. Aslında ofansif farkındalığı 98 bile yapabilirim ama biraz dengeli gitsin dedim artık Nunez'de. Yani dehşetler ve ötesi bir kart. Görüyorsunuz. Yani denilecek bir şey yok. 100 hız, 91 şut, 93 hücum, 92 fizik. Yani muhteşem bir kart arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir kart. Keşke bulabilsek, daha çok bulabilsek ama işte bulamıyoruz arkadaşlar ne yazık ki. Van Persie'ye bakalım. Mesela Van Persie kartı. Çoğu kişinin eleştirdiği bir kart arkadaşlar. 99 hız, 97 hücum, 99 şut, 92 driblingi olan bir yani forvetten bahsediyoruz. Ve aynı zamanda adrese gelişinde şutu var. Bu adam ben keser miyim? Asla kesmem arkadaşlar. Bakın yıkılıyor. Fiziği az diye tercih edilmiyor. Tamam mı Van Persie? Biraz da bazen yavaş kalıyor gibi düşünüyor insanlar. Ki oysa hızı falan da iyi. Sadece hızlanması biraz kötü. Yani topu aldığında hızlanamayan bir oyuncu ama hızı iyi. Alıp gittiğinde bir süre <laughs> devam ettiğinde <laughs> devam edebilen bir oyuncu arkadaşlar. Yani bu şekilde hocam. Kullanıyorum dediğim gibi memnunum. Arkadaşlar umarım aklınızda bir şey kalmamıştır ya da sizlere bir şey katabilmişimdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merak ettiklerinizi yorum bölümünde sorabilirsiniz. Aynı zamanda Discord'a gelin. Discord'da konuşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.